Köklü ifadelerimizde eğer bir eşitlik varsa ben bu eşitliği kullanabilmem için ya ikisini de kök içerisine alacağım ya da ikisini kökten dışarı çıkartacağım. Ben bu sayıyı kökten dışarı çıkaramayacağım için ben bunu kök içerisine bir alayım. 8 eksi x eksi 2 eşittir. 2'yi kök içerisine alırken karesiyle çarpıyoruz. Yani 4'e eşittir. Artık iki tarafta kök içerisinde olduğu için içlerini birbirine eşitliyoruz. Yani 8 eksi x eksi 2 eşittir 4 ise 8'den neyi çıkarırsam 4 eder diye kendime soruyorum. 8'den 4'ü çıkarttığımız zaman 4'tür. Yani kök x eksi 2 dediğimiz ifade 4'e eşitmiş. Aslında arkadaşlar sorunun başındakiyle çok benzeyen bir ifadeye tekrardan döndük. Yine ikisini de ya kök içerisine alacağım ya da kökten buraya çıkartmam gerekiyor. Bunu kök içerisine almak daha kolaydır. X eksi 2 eşittir. Kök içerisine alırken karesiyle çarpıyoruz. 16. Artık ikisi de kök içerisinde. O zaman içleri birbirinin eşit olduğunu söyleyebilirim. Yani x eksi 2 eşittir 16 ise x'in buradan 18 geliyor.